Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Dinler Tarihi dersimizin dokuzuncu ünitesini işliyoruz. Zerdüştilik. Batı'da Zoroastrianizm olarak isimlendirilmiştir. Bu dine Tanrı Ahura Mazda'ya nispetle Mazdeizm de denilmektedir. Zerdüştilerin inancına göre Zerdüşt bir peygamberdir. Soyu İran mitolojisinde ilk insan kabul edilen Gayamor, Gayamart, Gayomart'a kadar dayanmaktadır. Peygamber olarak görevlendirilen Zerdüşt, taraftarlarından bir kısmını yanına alarak Avitik, Aivitak suyu kenarında halvete çekilmiştir. kırk beşinci günü Ürdibehişt ayında bir gece sabaha karşı miraca çıkmış ve ruhani yükselmenin zirvesine ermiştir. Ona Vohumenah Behmen denilen melek her şeyden el etek çekmesini tembih etmiş ve onu cennete götürmüştür. Orada ona ferihteh, feriştehler, melekler saygı gö- göstermişlerdir. Zerdüşt sonra Tanrı Ahura Mazda'nın huzuruna çıkmış ve hayır dininin hükümlerini öğrenmiştir. Maddi aleme döndüğünde elinde Miraç'ta kendisine verilen kutsal kitap Avesta'da vardı. Zerdüşt tebliğ faaliyetine başladığı zaman Ahura Mazda'ya ibadet, feriştehlere, meleklere hürmet, kötü güçlere, şeytanlar gibi lanet ve iyilikte yarış gibi konuları öğretisinin temeli yapmıştır. Avesta'nın ilk büyük bölümü Gethalar Zerdüşt'e atfedilmiştir. Gethaların temel konusu Tanrı'dır. Zerdüşt, Tanrı Ahura Mazda'yı ışıkla sembolleştirmiştir. Zerdüşt'ün öğretilerine göre ruh ölümsüzdür. Duaların amacı iyilik ve kötülükten tamamen kurtulduktan sonra yüce mutluluk hükümdar, hükümranlığı paylaşmak, hükümranlığını paylaşmaktır. Avesta'nın bir bölümü olan Gathalarda kötülük ve düşman Ankra Menyu terimiyle ifade edilmiştir. Avesta'nın bir bölümü olan Gathalarda kötülük ve düşman Ankra Menyu terimiyle ifade edilmiştir. Ankra Menyu İslam kültüründe Ehrimen adıyla bilinmektedir. Zerdüşt'e göre ahiret hayatı ölümle başlar. Ölen kişinin ruhu üç gün cesedin yanında kalıp dünyada işlediği amellerini seyreder. Dördüncü günün sabahı cesedi terk eder. Ruh dünya ile ahireti birleştiren Çinvat Köprüsü'nün ayrılık köprüsü önüne varır. Orada Mithra Saro, Sara, Saraoşa, Saraosha ve Reşnu, Rasnu, Rasnu isimli üç melek tarafından sorguya çekilir. Ruhun amelleri terazide tartılır, ruh kafir ise cehenneme düşer, mümin ruh ışık cennetine ulaşır. Dünyanın belirlenen ömrü dolunca Mehdi Saoşyant gelir ve bin yıllık bir çalışmadan sonra kötülüğü yener ve Tanrı Ahura Mazda'yı hakim kılar. Bundan sonra haşir başlar, ölüler dirilir ve bedenleşerek hesabın görüleceği meydanda toplanırlar. Orada hesapları görüldükten sonra iyiler cennete, kötüler cehenneme giderler Zerdüştiliğe göre. Zerdüşt'ün fikirlerini yorumlayan Zerdüştilere göre üç bin yıldan oluşan dört devrenin sonuncusunda yani dördüncü üç bin yıllık devrede kıyamet süreci başlar. Fakat dünyanın tamamen helaki toplu haşirden sonra gerçekleşir. Aynı ayın zirvesinden Goçhir denilen kozmik yılan dünyanın üzerine düşer. Dünya derisi bir kurt tarafından parçalanmış bir koyun gibi acı çeker. Bundan sonra yeryüzünde nehir gibi akan erimiş bir metal tufanı olur. Bu tufan iyilere dokunmaz, kötülerdeki kötülükleri ise ateşiyle yakar temizler. Yakarak temizler. En sonunda bütün insanlar Ahura Mazda'nın cennetine girerler. Burada yaşlanmak da yoktur. Herkes daima kırk yaşında gibi görünür. Zerdüşt Ehrimen'e ve yandaşı kötü güçlere Daeva kurban adanması yasaklanmıştır. Bu yasağın sebeplerinden biri olarak kurban törenlerinde kutsal bitki Haoman, Haoma'dan hazırlanan içkilerin içilmesinin yol açtığı taşkınlıklar gösterilmektedir. İyilik tanrısı Ahura Mazda ile kötü güç Ankra Menyu Ehrimen arasındaki dualist ilişki Zerdüş, Zerdüştilikteki bir takım problemler doğurmuştur. Bu problemler Zerdüştiliğin Mitraizm, Zurvanizm ve Mazdaizm gibi kollara ayrılmasına yol açmıştır. Mitraizm, Ahura Mazda'nın yerine güneş tanrısı Mitra konmuştur. Mitra'ya inananlar haftanın yedinci günü pazarı kutsal gün saymışlar. Ayinde ekmek ve şarap kullanma adetini getirmişlerdir. Hristiyanlığa rakip olmuştur. Hristiyanlık dışın, karşısında tutunamayan Mitra, Mitraizm kısa sürede yok olmuş fakat Hristiyanlığı da etkilemiştir. Mecusilik, diğer adıyla Zurvanizm, Zerdüştiliğin ikinci halkasını oluşturmaktadır. Sasa'nın hanedanı döneminde Zerdüştilik İran'ın resmi dini olmuştur. Zerdüştilik, Zerdüşt öncesi inançların etkisiyle yeni şekiller kazanmış ve mecusilik haline gelmiştir.
Rahipler Zerdüşt'ün ışık kavramını ateşle sembolleştirmişlerdir. Bu ateş zamanla Tanrı'nın yerini almıştır. Tahran yakınlarındaki Rakha kentinde yaşayan bir kabile Zerdüşt'ün dinini kabul etmişti. Bu kabile önceden zaman tanrısı Zurvan'a inanmaktaydı. Onlar büyücülük ve astrolojide uzmandı. Bunların rahiplerine Mobet deniyordu. Mobetlere büyücülükteki uzmanlıkları dolayısıyla Mecusi de denmekteydi. İran'ın Müslümanlar tarafından fethinden sonra buradaki Zerdüştilerin ve Mecusilerin bir kısmı Müslüman olmuş, diğerleri ise Hindistan'a kaçmıştır. Hindistan'ın Bombay bölgesine yerleşen Zerdüştilere burada İranlı anlamında Parsi, dini inançlarına da Parsilik denmiştir. Parsilik tek tanrı karakterlidir. Parsilikte ateş sembol kabul edilir ve ayin onun etrafında yapılır. Ölüler yerleşim yerlerinden uzak kurulan Dak, Dakma denilen ölü kulelerine, sessizlik kulelerine bırakılır. Böylece toprağın kirletilmediğine inanılır. Parsilikte ahlaki prensipler üç maddede özetlenir. Bunlar iyi söz, iyi iş, iyi düşüncedir. Parsilikte ahlaki prensipler üç maddede özetlenir. Bunlar iyi söz, iyi iş, iyi düşüncedir. Maniheizm. Milattan sonra üçüncü yüzyılda İranlı Mani tarafından kurulmuş bir dindir. Bu dinin o güne dek bilinen tüm dini sistemlerin bir sentezi olduğu ileri sürülmüştür. Maniheizm aslında Zerdüşt dualizmi, Babil folkloru, Budist ahlak ilkeleri ve Hristiyan unsurlarının bir karışımından oluşmaktadır. Bu bileşimde önde gelen anlayış iki ezeli ilkenin yani iyi ve kötünün çatışmasıdır. Ehl-i sünnet olan Müslümanlar tarafından bu kimselere bu kimseler sapık olarak nitelendirilmişlerdir. Bu bakımdan İslam kültüründeki zındık kavramının doğmasında Maniheistlerin rolü, rolü, rolü bulunmaktadır. Mani özel bir isim değil, bir saygı ifadesi ya da bir unvandır. Mani sözcüğünün tam anlamının aydınlatan olduğu kabul edilmiştir. Mani'nin içinde büyüdüğü bu tarikat hakkında bir tür su ile arınma yani vaftiz uygulamasına sadık oldukları bilinmektedir. Tarikat üyeleri günahlarından arınmak için her gün abdest alıyorlar ve yiyeceklerini de su ile temizliyorlardı. Ayrıca et yemiyorlar ve şarap içmiyorlardı. Tarikatın yerleşik ve tarımsal görünümü bir Yahudi tarikatı olan Essenileri andırıyordu. Bu benzeşimi güçlendiren diğer bir unsur da kendi dini inançlarını tıpkı Esseniler gibi yasa olarak adlandırmalarıdır. Diğer önemli bir unsur da bu tarikatın bir Yahudi uygulaması olan Şabat gününün kutsallığına riayet etmesidir. Yeni İran Şahı birinci. Bahram, Behram Mani'yi çarmıha gerdirdi.
Mani'nin taraftarlarını yıldırmak amacıyla derisi yüzüldü, içine saman doldurarak kent kapısına asıldı. Kendisini kurtarıcı bir peygamber olarak tanıtan Mani, insanlığın kurtuluşunun en önemli aşamalarını tarihsel bir akış içinde sıralarken kendi öncülleri arasında Enok'u, İdris, Nuh'un oğlu Sam'ı, Buda'yı, Zerdüşt'ü ve İsa'yı saymıştır. Maniheizm'de gerçek sır evrensel dualizmdir. Maniheizm'de gerçek sır evrensel dualizmdir. Maniheist inanca göre bu sır Mani'nin ruhsal ikizi olan e, Parakletos tarafından Mani'ye aktarılmış ve Mani de bu sırrı öğretmekle görevlendirilmiştir. Mani'ye göre Zerdüşt, Buda ve hatta İsa'nın başarılı olmamalarının nedeni kendi öğretilerini yazıya geçirmemiş olma, olmalarından kaynaklanmaktadır. Maniheizm ile Hristiyanlar arasında uzun ve sert bir mücadele cereyan etti. Hristiyan kilisesi Maniheizme karşısında geçirdiği korkuyu bir daha unutamamış, yüzyıllar boyunca karşılaştığı her dualist hareketi Maniciliğin bir devamı ya da hortlaması olarak kabul etmiştir. Bu suçlamadan Luther ve Calvin'den nasibini, Calvin de nasibini almıştır. Mani öğretisini ezeli ve birbirine karşıt iki ilke üzerine kurmuştur. Bu iki ilke ışık ve karanlık ve iyilik ve kötülüktür. Buna göre yaşadığımız dünya bu iki ilkenin birbirleriyle ilişkisinden meydana gelmiştir. İnsanın ruhu iyiliği, cesedi ise kötülüğü temsil etmektedir. Maniheizmin örgüt, örgütlenmesinde Marcion'un kilisesi örnek alınmıştır. Buna göre Maniheistler iki sınıfa ayrılmışlardır. Sırra ulaşmış olanlar ile sıradan inananlar ya da Mani'nin adlandırdığı gibi seçkinler ile dinleyenler. Maniheizmde kadınlar da seçkinlerin arasında kabul edilmiştir. Seçkinlerin ilkeleri Budist keşişlerin disiplinine şaşırtıcı ölçüde yakındı. Arada bulunan tek fark Maniheist seçkinlere yerleşik yaşamın yasak olmasıydı. Seçkinlerin yaşamı oldukça zordu. Yaşamları üç mühürle bağlıydı. Ağız, el ve gönül mühürleri. Maniheizme bağlı olanların büyük çoğunluğu dinleyicilerden oluşmaktaydı. Bunlar yalnızca Mani'nin on emriyle sorumlu sayılıyorlardı. Bu on emir sırasıyla puta tapmayı, namussuzluğu, cimriliği, her türlü öldürme eylemini, zina yapmayı, hırsızlığı, yalancılığı, büyücülüğü, ikiyüzlülüğü ve maniciliğe ihaneti yasaklıyordu. Herkes için geçerli olan diğer dinsel görevler ise dua ve oruçtu. Maniheizm yedi yüz altmış iki yılında Uygur Türklerinde devlet dini olarak kabul edilmiş ve böylelikle Çin'e doğru genişleme olanağına kavuşmuştur. Maniheizmin kısa sürede bütün dünyada yayılıp sonra tamamen yok olması, onun kabul edildiği ülke ve topluluklarda hiçbir temel politik ve sosyal değişim yaratmayı öngörmemiş olmasından kaynaklanmıştır. Toplumsal kuralları hiçe sayan, taraftarlarına başıboş dolaşıp çalışmayı reddetmelerini ve sadaka ile geçinmelerini buyuran, hayvanların öldürülmesine bile karşı çıkan bir inanç, inanç yöneticiler tarafından da hoş karşılanmamıştı. Zerdüştilerin inancına göre Zerdüştilerin inancına göre Zerdüşt Ahura Mazda tarafından görevlendirilmiş bir peygamberdir. O, ilk defa öbür dünya hayatından ve Çinvat Köprüsü'nden bahsetmiştir. Tanrıların kurbanlardan çıkan buğu ile beslendiği inancını değiştirmiş ve buna bağlı bir kurban anlayışını yasaklamıştır. Mecusilikte ateş kültürü önem kazanmıştır. Manihizmin temel öğretisi iki ezeli ilkenin, yani ışık ve karanlığın veya iyilik ve kötülüğün çatışması üzerine kurulmuştur. Ünitemizin kısa özetini sizlerle paylaşıyorum. Zerdüşt milattan önce altıncı yüzyılda İran'da yeni bir din kurmuş ve İran'a tek tanrı inancını getirmiştir. Zerdüşt'ün tanrısının adı Ahura Mazda'dır. Zerdüştlerin inancına göre Zerdüşt, Ahura Mazda tarafından görevlendirilmiş bir peygamberdir. O ilk defa öbür dünya hayatından ve Çinvat Köprüsü'nden bahsetmiştir. Kötü güçlere kurban sunma ve içki, içkili dini törenlere karşı çıkmıştır. Tanrıların kurbanlardan çıkan buğu ile beslendiği inancını değiştirmiş ve buna bağlı bir kurban anlayışını yasaklamıştır. Zerdüşt dünyada iyilik ve kötülüğün yaratıldığını, insanın iyilik ve kötülüğü seçme hürriyetine sahip olduğunu bildirmiştir. Buna göre insanlar yaptıklarından sorumlu tutulmuş ve iyilik tarafını tutması öğütlenmiştir. Zerdüşt'ün ölümünden sonra onun kurduğu din değişik yerlere yayılmış ve yeni şekiller almıştır. Bu yeni şekillerden birisi de Mecusiliktir. Mecusilikte ateş kültü önem kazanmıştır. Müslümanlar İran'ı fethedince eski inançlarından kopamayan Mecusiler Hindistan'a göç etmişlerdir. Hindistan'a gidenler geldikleri yere nispetle İranlı anlamında Parsi diye adlandırılmışlardır. Günümüzde Parsilik, Parsilik monoteizm karakterlidir. Ayinlerin odak noktası olan ateş Parsilikte sembol kabul edilmiştir. Parsiler kendilerine has inanç ve geleneklerini devam ettirmektedirler. İran'da ortaya çıkan ve bir dönem dünyada hızla bir hızlı bir şekilde yayılan diğer önemli bir din Maniheizm'dir. Maniheizm milattan sonra üçüncü yüzyılda İranlı Mani tarafından kurulmuştur. Maniheizm aslında Zerdüşt dualizmi, Babil folkloru, Budist ahlak ilkeleri ve Hristiyan unsurlarının bir karışımından oluşmaktaydı Maniheizm. Maniheizmin temel öğretisi iki ezeli ilkenin, yani ışık ve karanlığın ve iyilik ve kötülüğün çatışması üzerine kurulmuştur. Bu bakımdan Maniheizmin bir tür dini dualizm, ikicilik olarak sınıflandırılmıştır. Asıl gelişimini doğduğu topraklar olan Mezopotamya, Babil ve İran'da gerçekleştiren ve etkisini onuncu yüzyıldan sonralara kadar sürdürdüğü Türkistan, Kuzey Hindistan, Batı Çin ve Tibet'e kadar yayılmaya başlayan Maniheizm, Batı'da Kuzey Afrika, İspanya, Fransa, Kuzey İtalya ve Balkanlarda bin yıl süreyle varlığını devam ettirmiştir. Taraftarlarına başıboş dolaşıp çalışmayı reddetme, reddetmelerini ve sadaka ile geçinmelerini buyuran bu din, pasif yapısı dolayısıyla diğer dinler karşısında tutunamamış ve tamamen ortadan kalkmıştır. Evet arkadaşlar, ünitemizin değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Zerdüşt'ün öğretilerinden değildir? Ahura Mazda'ya ibadet etmek, feri, feriştehlere hürmet etmek, kötü güçlere lanet etmek, tanrılara çokça kurban sunmak, iyilikte. Evet, sorumuzda Ahura Mazda'ya ibadet etmek, feriştehlere hürmet etmek, kötü güçlere lanet etmek, iyilikte yarışmak Zerdüşt'ün öğretilerindendir. Ahura Mazda'ya ibadet etmek, feriştehlere hürmet etmek, kötü güçlere lanet etmek, iyilikte yarışmak Zerdüşt'ün öğretilerindendir ama tanrılara çokça kurban sunmak Zerdüşt'ün özelliklerinden, öğretilerinden biri değildir. <clears throat> Aşağıdaki hususlardan hangisi Gathaların ihtiva ettiği konular arasında değildir? Gathaların ihtiva ettiği konular Zerdüşt'ün öğretileri, Ahura Mazda'nın emirleri, kıyamet ve ahiretle ilgili bilgiler, ölümden sonra insanın nelerin beklediği ama Tanrı'nın insan bedenine girmesi Gathaların ihtiva ettiği konular arasında değildir. Tanrı'nın insan bedenine girmesi Gathaların ihtiva ettiği konular arasında değildir. Üçüncü sorumuzda Zerdüştilikteki ahiret köprüsüne ne ad verilir? Çinvat Köprüsü adı verilir. Zerdüştilikteki ahiret köprüsüne Çinvat Köprüsü adı verilir. Aşağıdakilerin hangisi Maniheizmin oluşturan hususlardan değildir? Maniheizmi oluşturan hususlar Zerdüşt dualizmi, Babil folkloru, Budist ahlak ilkeleri, Hristiyan unsurlarının bir karışımı. Yunan felsefesi Maniheizmi oluşturan hususlardan biri değildir. Yunan felsefesi Maniheizmi oluşturan hususlardan değildir. Beşinci sorumuzda Par Parsilikle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? E, Parsilik tek tanrıcıdır. Doğru. Parsilikte ateş sembol kabul edilir. Doğru. Ayinlerde sunu ve kurbanlara önem verilir Parsilikte. Doğru. Mabetlere Parsi olmayanlar alınmaz. Doğru. Ama Parsilik çok tanrıcıdır. E, cevabı yanlış. Parsilik çok tanrıcıdır cevabı yanlıştır.
Abbasiler döneminde aşağıdaki din mensuplarının hangisi zındık olarak değerlendirilip baskı görmüşler ve çeşitli sun-, suçlamalar nedeniyle cezalandırılmışlardır? Abbasiler döneminde aşağıdaki din mensuplarından hangisi zındık olarak değerlendirilip baskı görmüşler ve çeşitli suçlamalar nedeniyle cezalandırılmışlardır? Maniheistler zındık olarak değerlendirilmişlerdir Abbasiler döneminde. Maniheistler. Yedinci sorumuz, aşağıdaki tarihlerden hangisinde Maniheizm Uygur Türklerinde devlet dini olarak kabul edilmiştir? yedi yüz altmış iki yılında Maniheizm Uygur Türklerinde devlet dini olarak kabul edilmiştir. Maniheizmin ruhban sınıfına ne ad verilir? Maniheizmin ruhban sınıfına seçkinler adı verilir. Maniheizmin ruhban sınıfına seçkinler adı verilir. Kendisini kurtarıcı bir peygamber olarak tanıtan Mani insanlığın kurtuluşunun en önemli aşamalarını ruhsal bir akış içinde sıralarken aşağıdaki zatlardan hangisi kendini kendi öncülleri arasında saymamıştır? Musa'yı kendi öncülleri arasında saymamıştır. E, Mani insanlığın kurtuluşunun e, kendisini kurtarıcı bir peygamber olarak tanıtan Mani, insanlığın kurtuluşunun en önemli aşamalarını tarihsel bir akış içinde sıralarken Musa'yı e, aşağıdaki zatlardan, yani Musa'yı zatlardan kendi öncülleri arasında saymamıştır. Ma, e, onuncu soru, Maniheizmin öğretisi hangi ilke üzerine oturmuştur? Maniheizmin öğretisi hangi ilke üzerine oturmuştur? Maniheizmin öğretisi dualist bir ilke üzerine oturmuştur. Değerli arkadaşlar, çalışmanızda başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.